Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash of Clans oynuyoruz. Videomu beğenip like atmayı unutmayın. Haydi videomuza geçelim. Bugün arkadaşlar köyü kasacağız. Köyü geliştireceğiz. Biraz para toplayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar köydeki bütün savunmaları aldık mı kazanıyoruz demektir. Şurada son bir havai fişek kaldı. Onu da alırlarsa bu maçı kazandık demek. Ee, bu e, arkadaşın parası çokmuş yani. Köyümün köyümdeki ne hangi yeri geliştirmemi istiyorsanız aşağıdan yorumlara yazabilirsiniz. Bir de size yorumları yorumlarda şunu istiyorum arkadaşlar. Clash Clash of Clans oynadık yazın. Galiba çok paramız oldu arkadaşlar. Eğer Clash of Clans'a neden yeni başlamadım derseniz e, önceden bir aksaklık oldu. Ben bir video çekmiştim arkadaşlar. O video sonra şey oldu, silindi. Sonra bir sürü şey oldu arkadaşlar. İşte bu yüzden arkadaşlar. Video uzun olduğu için sildim. Kimse izlemeyecekti çünkü. İki saatti çünkü arkadaşlar.
Galiba bu köyü de almış gibi görünüyoruz. Arkadaşlar ben parayı alınca e, savaşı bitir tuşuna basıp savaşı bitireceğiz. Şu anda galiba iksir kaldı. İksirleri de alalım. İksir deposu var mı başka? Yok galiba. Arkadaşlar söz verdiğim Minecraft videosu gelmedi. Çünkü e, siz Brawl Stars'lı videoma on like atacağım dediniz. E, dört, üç veya dört like gelmiş. O yüzden çekmedim Brawl Stars videosu. Normalde sizi kırmadan çekerdim ama videoma az like geldiği için Brawl Stars'lı. O yüzden arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada sizin istediğiniz klanlara girebilirim. Siz yeter ki söyleyin. Ön, e, gemiyle gittiğimiz köyde burası böyle arkadaşlar. Bunda daha gelişemedik. Bu kadar yerimiz açık. Ben belediye binasını geliştirip saat kulesini açacağım arkadaşlar. Ve saat kulesi bayağı işimize yarayacak. Zamanı hızlandırmamıza işe yarayacak. Zamanı hızlandırınca, hızlandırınca da e, daha hızlı video çekme şansımız olabilecek bizim arkadaşlar. Bir dahaki Clash of Clans videosunu istiyorsanız bu videoya beş like gelsin arkadaşlar. Sizden beş like istiyorum. İkinci bölümün gelmesi için beş like. Bir de en çok e, like gelen yoruma kalp gönderiyorum, haberiniz olsun. Yani kardeşimin neden Minecraft trolü yapmadın dersiniz arkadaşlar. Çünkü Minecraft videoları birazcık zor oluyor. Hem kardeşimi biraz ikna etmem gerek. Siz belki bu videoları eğer kanalımız on video on like olursa kardeşimle Minecraft videosu gelir arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin arkadaşlar.
Bu maçımızı da oynayalım hiç eksik etmeden. Ve bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Çünkü video biraz uzun oldu. Arkadaşlar galiba savunmalara alacağız diyeceğim de. Bir tane devimin gücü var. Onu kullanmadım. Çok güçsüz olduğunda kullanacağım. Ve bu köyde almış gibi görünüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımız yüz abone olursa evde pinata patla. E, havai fişek patlatacağım arkadaşlar. E, hatırlamıyorum adını çok. Ama biliyorum. Patlatacağım arkadaşlar. yüz, yüz like yüz like ve sekiz on abone olunca evde konfeti patlatacağım arkadaşlar. Sizin için. Bu videolara çok abone ve like gelmiyor arkadaşlar. Bu beni de biraz üzüyor. Arkadaşlar video sekiz dakika olmuş. Videomu beğenip like atın. Abone olun ve hoşça kalın.